Evet arkadaşlar, ee, ma- önceki videomuzda Minecraft bir nokta altı nokta iki için skin yapmıştık. Şimdi de aynı şekilde Minecraft yazmıyor. bir nokta beş nokta iki, e, bir nokta beş nokta bir ve düşükleri, yani bir nokta dört nokta iki gibi diye gidiyor. üçe kadar, ikiye kadar, beta sürümüne kadar bile diyebilirim. Yine aynı şekilde öbür videomuzu izlediyseniz çok teşekkür ediyoruz. Abone olun sevdiyseniz ve yaptıysanız videomuzu. App Data'yı açıyoruz. Nokta Minecraft'ten bin dosyası olacaktır. Onu açıyoruz. Minecraft dosyası vardır. Birlikte aç diyoruz. WinRAR Archiver. Ben yine aynı skin'i kullanacağım. Kusura bakmayın. Ezeyim birazcık. <laughs> Yanlış anlamayacaksınız. İlk videomuz var. Yani ilk baştaki videomuz. Eğer onu sevdiyseniz öyle kalabilir ama sevmediyseniz, hiç sevmediyseniz bilemem. <laughs> Ee, sevmediyseniz değiştirebiliriz yani. Bu arada bir kere daha söylemek istiyorum, yani bu kadar video var, başlangıç videosu var da niye seri için şey yok? Ee, bu görmüş olacağınız başlık var. Orada var. Bir dakika. Ha. Orada var. Aa. Bir dakika arkadaşlar. Net'te miydi? Evet. Yok. Ne alaka? Archiver, Armor, Art, Con. Neredeydi o?
Mist değil. Ha, mob. Tamam arkadaşlar, pardon. Mob klasörüne giriyorsunuz. Çok özür dilerim. Ee, sonra burada Steve olmayacaktır. Bu böyle kalmış. Bir dakika. Şuradan bulalım ilk önce. Cihar. İşte şu Haro biri ne? Benim. Aa, değilmiş. Ya hep Haro biri de diyorum. Ama yanlış çıkıyor. Bunu siliyoruz aynı şekilde. Sadece dosyanın yerini bulduktan sonra bunun adına Cihar yapıyoruz. Cihar olmasına dikkat. Şöyle ekliyoruz. Dosyaları test et dedim. Ha. İşte artık centilmen bir adamız. Nasıl? Ee, <clears throat> bugünlük benden bu kadar. Eğer yanlış yaptığım vesaire bir şey varsa ee, söyleyin. Anlatalım tekrar. Ya da açık açık biz bilmiyoruz, siz bulun <laughs> diyelim. Ee, hoşça kalın. Ne diyeyim? Aa, ben ne yapıyorum? Evet, hoşça kalın. Oy, bu çok çok da ama. Ya ben iki bölümdür aynı